Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, Galatasaray karşısına saha içinde değişken sistemlerde oynayabileceği bir kadro sürdü, sürprizler Ernest Muci ile Olexander Zubkov oldu. Çünkü takımın geri kalan 9 oyuncusu zaten belliydi. Zubkov ve Muci ile Tekke ilk bakışta 4 ila 4-2 gibi görünen bir sistemi tercih etti. Ancak Muci'yi 10 numaraya çekip, Augusto'yu sol kanada atabileceği 4 ila 3-3'e dönebilecek bir sisteme geçebilir. Onana Pina, Savic, Batagov, Eskihellaç Zubkov, Folcarelli, Oulai, Muci Augustos, Onuachu Fatih Tekke kadro tercihini şu şekilde anlattı. Bizim kolay maçımız yok. Burası herkesin malumu. Avrupa'da şu an en formda ekiplerden bir tanesi. Kadrosu kaliteli. Her an iyi oynamalısınız. Biz de Trabzonspor olarak temeller atıyoruz. Genç ve olgun oyuncularla oyun inşa etmeye çalışıyoruz. Durumumuz iyi. Zor bir maç oynayacağımızın farkındayız.